Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, Lütfü, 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 Lütfü RC Garaj, Lütfü Garaj.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pil tamir işlemleri yapacağız. Bu elimde görmüş olduğunuz pil 3S'ti. Bunun aynısına bir adet daha pil vardı. O 3S pilin diğer hücreleri arızalandığı için bir tane hücresi boşa çıktı. Şimdi bu 1S'i de buna ekleyip bu 3S pili 4S yapacağız. Sürekli bölecek değiliz. Biraz da birleştirelim. Şimdi bu işlemleri yaparken daha önce de çektiğimiz videoların başında söylediğim gibi dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bu pilleri eğer işten anlamıyorsanız, pillerin değerlerini bilmiyorsanız veya kaliteli malzemeler, lehim makineniz veya bu tarz aparatlarınız, malzemeleriniz yoksa, ölçü aletleriniz, bu işleri kesinlikle yapmayın. Bilen birine göndermeniz her zaman sizin için daha avantajlı olacaktır. Çünkü neden? Bu piller kısa devre yaptığında alevli bir şekilde yandığı için bulunduğunuz ortamda sıkıntı olabilir, alev çıkarabilir, yangın çıkarabilir. Onlara dikkat etmeniz lazım. Ya hiç yapmayın ya da kargoyla veya aynı şehirde bulunan bu işlerden anlayan arkadaşları göndermeniz sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi gelin hep beraber videomuza geçelim arkadaşlar.
Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, Lütfü, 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 Lütfü RC Garaj, Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, Lütfü, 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 Lütfü RC Garaj. İstediklerin burada, uğra bizim garaja. Yapılanlar ortada, Lütfü Garaj farkı burada. Lütfü Garaj farkı burada. Sizleri kaliteye bekleriz. Çok memnun kalmanızı isteriz. Memnuniyet temelimiz, çalışırken keyif alır eğleniriz. Drift, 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 drift. Yap, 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 yap. Drift, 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 drift. Yap, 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 yap. 3D yazıcı, 3D tasarım, RC aracı, tamir bakımı. Yap, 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 yap. Yap, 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 yap. Yaptıkça mutluluk, yapıldıkça nutkunuz kesilir. Umduğunuzdan daha iyi olur sonucumuz. Yaptıkça mutluluk, yapıldıkça nutkunuz kesilir. Umduğumuzdan daha iyi olur sonucumuz. Arabaya dair her bilgi elimizde. Bir bilgi isterseniz bekleriz sizi de. Lütfü Garaja, Lütfü Garaja, Lütfü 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 Arsi Garaja. Yap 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 yap. Trip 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 trip. Yap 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 yap. Trip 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 trip. Yap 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 yap.
Evet arkadaşlar, pilimiz tamam. Kabloları bağladık. Balans kablosunu değiştirdik. Hücrelerimize tekrar bakalım. 4S 16 volt. Birinci hücresi 4.6, ikinci hücre 4.15, üçüncü hücre 4.15, dördüncü hücre 3.70. Bu 3.70 olanı sonradan eklemiştik. Şimdi bunu ayrıca şarj edeceğiz. Balanslı modda şarj edip kullanıma hazır hale gelecek. Sizler de bu tarz pillerinizi bölme işlemleriniz için iletişime geçebilirsiniz. Detaylı olarak bir bakarız. Durumuna göre çıkarılacak hücreler varsa çıkarız. Eklenmesi gereken hücreler varsa ekleyebiliriz. Onun haricinde çok rahat bir şekilde pillerinizi kullanabilirsiniz. Yani bu pillerin bir hücresi arızalı olabilir, ölü olabilir vesaire, başka bir problem olabilir. 4 tane 5 tane hücresi çöp değil arkadaşlar. Yani bunları direkt kullanım dışı olarak görmeyin. Geri dönüşüm olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bu pili bir müddet daha kullanacağız. Şimdi 4S bir pilin fiyatı aşağı yukarı 1000-1500 lira. Şimdi 1000-1500 liralık bir tasarruf etmiş olacağız. Daha önce iki tane pili bu hafta arkadaşımıza tekrardan bölüp kullanıma hazır hale getirmiştik. Yani bunlar bir şekilde tasarruftur arkadaşlar. Sizler de model araçlarınız için bu şekilde pillerinizi geri dönüştürebilirsiniz. Herkese sağlıklı, sıhhatli günler.